Merhaba, birazdan dil ve konuşma güçlüğü olan bir öğrencimle küçük bir deney yapacağım. Daha sonra da size deneyin nasıl sonuçlandığını anlatacağım. Başladık.
Kırmızı topu tuttum, kırmızı topu, yeşil topu tuttum, sarı topu tuttum, kırmızı topu tuttum, sarı topu tuttum, kırmızı topu tuttum, kırmızı topu tuttum, kırmızı topu tuttum, kırmızı sarı topu, sarı topu tuttum, sarı topu tuttum, kırmızı topu tuttum, kırmızı, yeşil topu tuttum, kırmızı topu tuttum, kırmızı topu tuttum, kırmızı, kırmızı topu tuttum, kırmızı topu tuttum.
Hangi top geldi? Aslında öğrencimde akıcılık, yani bir nevi kekemelik var. Ama etkinlik boyunca konuşmaya odaklanma yerine topa vurmaya odaklandığı için konuşma akıcılığında hiçbir problem görmedik. Bundan dolayı özellikle akıcılık problemi yaşayan bireylerin konuşmasına değil, sadece ne konuştuğuna odaklandığında daha iyi sonuç alabileceğini söyleyebiliriz.